Merhaba arkadaşlar, Mehmet Yıldırım YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Oyun açıldı, oyuna giriş yapacağız ve Manchester United ikon top açılımı yapacağız arkadaşlar. Geçen hafta yanlışlıkla buldum taktiği, deneyeceğim bakalım. Konami bize ikon verecek mi? Şöyle bir geçiş yapalım. Şöyle gelen kutusu. Kubo alkış kampanyası. Şöyle geçelim buradan, normal toplardan top açılımı yapalım. Geçen hafta yanlışlıkla bu taktiği buldum arkadaşlar. Geçen hafta yirmiye yakın bir top aç- açılım yapmıştım gümüş ve altınlardan. Ondan sonra yanlışlıkla Milan ikonlarına basmıştım. Hem de bende olmayan Gullit'i vermişti. Rijkaard'dan, Van Basten vardı. Gerçekten çok şaşırdım. Kayda da almamıştım. Şimdi dedim bir kayda alayım bakalım. Nasıl olacak? Oyun biraz geç açılıyor. Dedim bir deneyeyim şansımı. Bakalım Konami bize ikon verecek mi yine? Aynı taktiği deneyeceğiz. Verirse çok güzel olur. Arkadaşlar Forlan bende var. İnşallah Cole verir bize. Yorke de olursa olur da Cole olursa daha iyi. Çünkü doksan dokuz oluyor Cole. Forlan, Cole ve Rashford. Üçü ileride oynar. David Beckham var. Scholes var. beş tane ikon olur bende Manchester United'ın. Bakalım bir açalım. Konami bize ikon verecek mi? Gümüş toplardan açalım. Bir iki tane kalana kadar açalım. Bakalım ikon alabilecek miyiz Konami'den? Normal top açılımlarını bir yapalım. Bakalım ikon verecek mi Konami bize? Gold Ball'den açalım. Yeter oradan açtığımız. Bakalım Konami bize ikon verecek mi? Gümüş toplardan açmaya devam edelim. Konami'nin kafasını karıştıralım. Geçen hafta şans eseri bulduk bu taktiği. Bu hafta deneyeceğim. Eğer verirse bir daha deneyeceğim haftaya. Bir daha verirse demek ki gerçekten de taktik tutuyor. Bakalım. Bakalım Konami bize verecek mi? Oyun açılmıyor ya. Oyun çok geç açılıyor ekran. Deneyeceğiz bakalım şansımızı. Konami bize ikon verecek mi?
Dediğim gibi arkadaşlar, Cole istiyorum. Forlan var zaten bende. York da gelirse olur da hani ikon. Ama dediğim gibi Cole'u verirse daha güzel olur. York da gelirse yani yüz My Club'a York'u bulmuşuz, daha ne istiyoruz? Yoksa normalde ben bir, bir ara Liverpool ikonlardan top açılımı yaptım. Tam on iki bin coins harcadım. İki tane şey verdi. Neydi? Xabi Alonso verdi. Ondan sonra Michael Owen'ı verdi. En sonunda Fernando Torres'i verdi. Tam on iki bin coins. Rashford için de beş bin coins harcadım. Tekte Rashford'u verdi. Ondan önce Ronaldo için tam üç bin yedi yüz coins harcadım. Bir tek Ronaldo'yu verdi gerçekten bize. Bir de ondan önce bir Real Madrid ikonları gelmişti. Roberto Carlos için top açılımı yapmıştım. Tam üç bin yok pardon beş bin coins'e iki Morientes, bir Guti, bir de en son Roberto Carlos'u vermişti. <clears throat> Bakalım. Şansımızı deneyeceğiz. Konami'yi avlayacağız bakalım. Konami kanacak mı bize? Şansımızı deneyeceğiz. Bakalım. Konami'yi avlayacağız. İkon verirse çok güzel olur. Gerçekten. Şimdi deneyelim. Geçen hafta ilkinden verdi. Bu hafta verecek mi? Vermedi. Bir daha şansımızı deneyelim bakalım. Evet, işte bu. Ekran kırmızı oldu. İkinci toptan ikon bulduk ana hesabımıza. Kim bu? York mu? Cole mu? Bakacağız. İnşallah Cole'dur. Cole'e benziyor. Evet arkadaşlar. İstediğimiz ikonu bulduk. Cole. Gerçekten de taktik işe yarıyor. İkinci toptan ikon bulduk. Cole'u şimdi fullleyeceğiz. Manchester United takımını seçeceğiz bakalım nasıl olacak. Cole'le de bir maçımızı yapacağız. Onun da videosunu yükleyeceğiz. Bakalım. Gerçekten de ikinci toptan ikon bulduk. İstediğimiz ikon hem de bulduk. Yani iki yüz My Club'a ikon bulmak gerçekten çok önemli. Önce bir oyuncuyu kilitledik. Sonra onun şerefine bir yüz binlik basalım. yüz binlik fuller zaten.
yüz binlik fuller zaten. Bakalım. Fullleyecek mi yüz binlik? Fuller gerçi de. Fullledi. doksan altı seviyeye geldi. Bir özelliklerine bakalım. Ondan sonra Manchester United boss yaptığımızda bir de bakacağız. Şöyle güzel. Hızı doksan bir, hızlanması seksen sekiz çok güzel. Sıçraması doksan iki, fiziksel temas seksen yedi, agresiflik doksan üç. Zayıf ayak kullanımı da yok. Çift dokunuş. Fırsatçı golcü bir de. Gerçekten güzel bir oyuncu. Forlan, Rashford ve Cole çok can yakar bence. Bir de kulüp bilgileri deyip Manchester United'ı seçelim. Bakalım nasıl olacak. İngiltere üstte ne yapıyorsun? İngiltere, Manchester United kulüp evine gelelim bakalım. Takım yönetimi şöyle gördüğünüz gibi Rashford var arkadaşlar. Cole'de şuraya koyalım ilk önce. Sonra şuraya koyalım. Bir de böyle bakalım oyuncu ayrıntılarına. Gerçekten hepsi yükselmiş. Hız doksan üç, hızlanma doksan iki, gerçekten çok güzel. Böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi ikinci topta ikon bulduk. Videomu burada noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. İyi oyunlar, iyi seyirler. Görüşürüz.